Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 yaşında bağın içindeyiz. Bağın durumu şu şekilde. Bunlar Şubat 15'te ekildi. Şu şekilde. Bunlar bir yıl daha bekleyip bu önümüzdeki yaz değil öbür yaz üzüm vermeye başlayacak. İlk bakımı kışın Şubat 15'te ekildi. Ondan sonra Mayıs'a kadar çapalanması, işte sürümü vesairesi, yabancı otla mücadelesi yapıldı. Ondan sonra bahar kurak gittiği için sulamak zorunda kaldık. Damlama sulamayla suladık. Yanında monofosfat gübresi gönderdik. Bu şekilde oldu. Yaklaşık her tarafı bu şekilde. Yani gayet gösterişli ve gür duruyor. Bugün sürdük. Diplerini motor yan pulluğu ile, yani bağ pulluğu ile sürdük. Otunu, yabancı otuyla.